Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta mum formasyonları konusuna ara vermek istedim ve farklı bir konuyla devam edeceğiz. Bu haftaki konumuz üçgen formasyonları olacak. Üçgen formasyonlarının içinde simetrik üçgen, alçalan üçgen ve yükselen üçgen mevcut. Her birini birer örneklerle nasıl oluştuklarına bir bakalım. İlk olarak simetrik üçgenin nasıl oluştuğunu inceleyelim. Örneğimiz Vestel ve haftalık grafikteyiz. Daha önceki derslerde destek direnç nedir, nasıl oluşur öğrenmiştik. Hissenin her dönüş yapmış olduğu yer destek dirençti ve paralel çizgiler çekerek göstermiştim sizlere. Simetrik üçgende de bir düşen ve bir yükselen trendi olması gerekiyor. Fiyatın da giderek sıkışması sonucunda simetrik üçgen formasyonu oluşmuş oluyor. Şimdi çizerek gösterelim sizlere. Ne demiştik? Bir yükselen trend olması gerekiyor demiştik. Burada bir yükselen trend mevcut. Hisse buradan yükselerek ilerliyor. Bir de düşen trend demiştik. Onu da çizdim. Bu oluşum arkadaşlar simetrik üçgen adını veriyoruz. Fiyatın üçgen içinde zamanla sıkıştığı görülüyor. Dirençten desteğe, dirence, desteğe ve giderek e, üçgen sıkılaşıyor. Simetrik üçgen bize hissenin hangi yöne doğru gideceğini bu aşamada vermez. Ta ki üçgen kırılımı olduktan sonra hangi yöne doğru gideceğinin sinyalini almış oluruz. Örneğin üçgenden aşağı kırarsa, bu noktadan aşağı kırarsa fiyatın bir süre aşağı doğru ve bu aşağı doğru giden hareketin de üçgenin başlamış olduğu seviyenin altına kadar inmesi beklenir. Eğer üçgenden yukarı kırarsa, kırılım sonrasında hissenin bir süre yukarı hareketi ve bu hareketin de üçgenin başlamış olduğu seviyenin de yukarısına gitmesi beklenir. Şimdi bu noktadan sonra Vestel haftalık grafikte nasıl ilerlemiş, oynat tuşuna basarak bir izleyelim. Destekten dönüp yukarı doğru kırılıyor, gidiyor.
Ve hissenin henüz kıramadı ve burada bir kırılımın artık olduğu gözüküyor. Üçgenden yukarı kırdı ve bakalım neler yapmış. Devam ediyoruz ve e, hareket hızla yukarı doğru ilerliyor. Burada hisse üçgenin başlamış olduğu seviyeye kadar geldi. Bakalım bu seviyeyi de kırmış mı? Geçmekte zorlanıyor ve sonra iyi bir mumla bu seviyeyi de geçip yukarı doğru devam etmiş. Tam anlamıyla hissede simetrik üçgen formasyonu tamamlanmış oluyor. O zaman simetrik üçgen gördüğümüzde arkadaşlar, eğer elinizde yoksa kırılımı takip edebilirsiniz. Burada kırılım gerçekleştiğinde hisse al konumuna geliyor. Eğer aşağı kırsaydı, elinizde varsayarsak, üçgendeyken elinizde varsayarsak aşağı kırmış olsaydı bu sefer de stop olmanız gerekecekti. Anlaşıldığını düşünüyorum. E, basit. Eğer bir sorunuz varsa yorum kısmına belirtirsiniz. Şimdi de alçalan üçgeni inceleyelim. Alçalan üçgen için örneğimiz Akbank. Yine haftalık grafikteyiz. Alçalan üçgende de adı üstünde sadece e, alçalan bir üçgen, e, alçalan bir düşen trendin olması gerekiyor. Destek noktası ise düz bir paralel e, çizgiden oluşması gerek. Çizersek daha net anlaşılacak. Buradan e, düz bir destek noktası çektim. Ve bu noktada da bir alçalan trend söz konusu. Biz bu oluşuma alçalan üçgen diyoruz. Yine simetrik üçgende olduğu gibi fiyat giderek daralıyor. Sıkışma noktasına gelip bir yerden sonra aşağıya da yukarı kırmasını bekliyoruz. Simetrik üçgenden tek farkı destek kısmının düz bir paralel çizgiden oluşması. Oynat tuşuyla e, ne yaptığına bir bakalım.
Hisse e, alçalan üçgeni e, sert bir mumla yukarı doğru kırdı ve üçgenden e, çıkmış oldu. Yukarı kırdığı için hissenin e, hareketinin yukarı doğru devam etmesini bekliyoruz. Yine e, zirvesine geldi ve burada bir süre oyalandıktan sonra e, bakalım bu seviyede geçecek mi? Ve buraya da yine hızlı bir e, iyi bir mumla yukarı doğru kırdı ve devam ettiğini görüyoruz. Mantık aynı. Aşağı kırarsa stop olmak gerekiyor. Eğer yukarı kırarsa e, almanız al noktasına gelmiş oluyor veya e, elinizde ise e, yukarı kırdığında tutmanız sizin yararınıza olacaktır. E, anlaşıldığını düşünüyorum. Anlaşılmadıysa yine e, sorarsınız. Son olarak da e, yükselen üçgene bakalım. Şimdi de yükselen üçgene bakacak olursak örneğimiz Turkcell ve haftalık grafikteyiz. Yükselen üçgen de alçalan üçgenin tam tersidir. Yükselen üçgende de yükselen bir trend, direnç kısmında da e, düz bir paralel çizginin olması gerekiyor. Grafiğimiz bu haldeyken e, çizelim. Gördüğünüz gibi burada bir e, yükselen trend var. Bu noktada da düz bir e, çizgi çektiğimizde direnç noktası bulmuş oluyoruz. Bakın çünkü dirençten dönmüş, dönmüş. Daha önce çok kez yerde e, çalıştığını görülüyor. Aynı mantık fiyatın giderek sıkılaştığını yine görüyoruz. Ve üçgenden kırılıma göre e, fiyatın hangi yöne doğru gideceğini kestirmiş olacağız. Oynat tuşuna basalım. Dirençteyken e, kırılım olmuyor ve desteğe doğru geliyor. Tam destekten döndüğünü görüyoruz bu noktada. Ve tekrardan yukarı doğru hisse hareketleniyor. Bakın yükselen trendde hissenin birçok noktada e, bu desteğin çalıştığını görüyoruz. Dirence geldi. Bakalım kıracak mı? Ve e, iyi bir mumla da üçgenden yukarı doğru kırılımı gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsinde aynı mantık. Eğer aşağı kırmış olsaydı stop noktamız olacaktı.
Hisse yukarı kırarsa da al noktası veya elinizde ise tutmanızı öneririm. Ama illa e, aşağı ya da yukarı kırılımlarda kesin aşağı kırdıktan sonra aşağı gidecek diye de bir şey söz konusu değil. Yukarı kırarsa da kesin yukarı gidecektir diyemeyiz. Çünkü hatırlayın daha önceki derslerde ayı tuzakları olabiliyor, boğa tuzakları olabiliyor. E, bunlar haricinde kırdıktan sonra tekrardan e, onaya gelme durumları olabiliyor. Bunları da göz önünde bulundurmanızda fayda var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa, anlaşılmayan bir nokta varsa e, bunu belirtin. Sizlere faydalı olmaya çalışırım. Elimden gelen yardımı da yaparım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.